Bir katman da oluşturmayacak. En sevdiğimiz özellik de o. Aynen öyle. Biz o katman katman
Arkadaşlar herkese yeni bir vlogdan merhaba. Bugün sizlerle birlikte vlog çekiyorum. Niye bunu sürekli söylüyorum bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar saç bakım rutinimi paylaşacağım. Neyse işte ben şimdi duş alacağım. Duş almadan önce de saçıma maske yapmak istiyorum biraz kalması için. Bunun için de Dax Super Gro'nun şu vazelinli olan şeyini sürüyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık alıyorum ben. Elimde birazcık böyle e, dağıtıyorum. Böyle bunu diplere sadece uyguluyorsunuz. Çünkü uçlara uygulanmaması gereken bir maske. Ben böyle masaj yaparak güzelce uyguluyorum. Yarım saat ya da bir saat bekletiyorum saçımda ki e, saçıma etkisi olsun diye. Çok fazla almanızı tavsiye etmiyorum sizlere. Çünkü şöyle dipleri iyice oluşturalım. Çünkü saçtan çıkması birazcık zor bir ürün arkadaşlar. Şöyle güzelce masaj yaparak saçlarıma uyguluyorum. Bugün evde olacağım için biraz böyle kendimi saç bakımı ve cilt bakımı ayırmak istedim. Çünkü cildimi görüyorsunuz şu an çok kötü bir halde. Yani aktif sivilcem yok ama hani sivilce çıktığı zaman da böyle ben biraz uğraşmayı da sevdiğim için maalesef ki böyle oluyor. Şimdi böyle saçımı normal bir topluyorum arkadaşlar. Böyle bir saat kadar falan bu saçımda kalacak. Bir saat sonra yıkayacağım. Duştan sonra zaten size tekrar görüşeceğiz. Şimdi hemen bir tokayla bunu şöyle e, tutturayım. Bir saat sonra sizle duş aldıktan sonra görüşeceğiz. Bye. Evet arkadaşlar, e, tam duşa girecekken dedim ki neden dedim yüzüme bir doğal bir evde maske yapmıyorum. Bunun için şimdi size şöyle göstermek istiyorum. Bakın biraz kamerayı şöyle tutacağım. Bu şekilde. Bunun için arkadaşlar buna ne koydum? Öncelikle size bundan bahsedeyim. E, yumurtanın beyazı, bir çay kaşığı tuz ve bir e, tatlı kaşığına yakın bal koydum arkadaşlar. Bunları güzelce böyle karıştırıyorsunuz. Böyle köpükleniyor zaten. Şöyle tekrar göstereyim size. Umarım görebiliyorsunuzdur. Evet, şu an görebildiğinizi düşünüyorum. Şimdi ben bunu yüzüme uygulayacağım arkadaşlar. Bunun e, nasıl bir özelliği olduğunu size uygularken anlatmak istiyorum. Ben bunu belli zamanlarda kullanıyorum ve hani bunun etkisinden gayet de memnunum. Hani böyle evde e, atıyorum çok fazla malzemeniz yoksa ve doğal bir şey yapmak istiyorsanız bence bunu kullanabilirsiniz. Deneyebilirsiniz yani siz de. Şimdi bir pamuk yardımıyla arkadaşlar e, bunu böyle yüzüme güzelce sizle birlikte uygulayacağım.
E, uygularken de nasıl bir etkisi olduğunu size söyleyeceğim arkadaşlar. Ben böyle bunu yoğun uygulayacağım birazcık. Şimdi birincisi e, tuz e, yüzün temizliğini ve hani eğer ki çok atıyorum yağlı bir cildiniz varsa e, bunun önüne geçiyor arkadaşlar. E, bal yüzümüze renk veriyor, e, cildi yumuşatıyor e, ve hani e, güzel bir etki sağlıyor. Yumurtanın beyazı da cildi geriyor. Yani bunu gerçekten hani e, yüzü böyle daha gergin ve daha tok durmasını isteyen e, kişiler varsa aranızda bu maskeyi gerçekten kullanabilirler. Çünkü e, belli bir dakikadan sonra, yani yaptıktan belli bir dakika sonra, atıyorum beş dakika sonra falan böyle yüzünüz böyle bayağı e, gerili olacak. E, bunun için de e, bu bakımı size yapabilirsiniz. Ben e, özellikle aktif sivilce yaşadığım dönemlerde ve böyle hani gerçekten sivilcelerimin yoğunlaştığı, işte uğraştığım dönemlerde bunu gerçekten uyguluyorum. Şimdi hazır dedim, hani yüzüme saçıma maske yaptım. Neden cildime de bir maske yapmayayım ki? Bir de bugün evde olduğum için tam bence günü yani. Bugün böyle kendimi gerçekten e, böyle evde işte saç bakımıdır, işte cilt bakımıdır. Ben böyle göz altıma da uyguluyorum. Böyle işte el ayak bakımıdır falan böyle. Bunları ayırmak istiyorum. Böyle bir gün olsun istiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar e, nasıl kibarlaştım. Hafif böyle burnuma da uygulayayım. Şöyle. Hatta belki biraz burnuma masaj yaparım. Çünkü burnum şu an çok şiş. Böyle bu şekilde uyguluyorum. Biraz daha uygulayacağım. Çünkü dediğim gibi ben bunu yoğun uygulamayı seviyorum. Çünkü bu birazdan kuruyacak. Şöyle. Bu benim cildime gerçekten iyi geliyor. Ben bunu mesela atıyorum ayda bir ya da işte üç haftada bir, artık o anki cildimin e, sivilce durumuna göre uyguluyorum. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika bekletiyorum. Böyle bu şimdi cildimde kuruma yapacak. Kuruyacak yani. Sonra zaten duş alacağım. Duştan sonra tekrar karşınıza çıkacağım dostlarım. Bu şekilde bayağı uyguladık. Şimdi duşta, duştan sonra sizlerle görüşeceğiz. Allah'ım tipime bak ya Rabbim. Arkadaşlar duştan çıktım. Şimdi sizlere yüzüm için kullanmış olduğum kremi göstermek istiyorum. Böyle tekrar yüz ve saç için kullandığım ürünleri göstermek istiyorum sizlere. Dediğim gibi bugün böyle biraz şey videosu oldu. Günlük bakım falan, böyle evde neler yapıyorum falan diye. L'Oreal'in bu üç etkili normalden karmaya ciltler için olan ferahlatıcı etkili e, kremini, yüz kremini deneyip şimdi süreceğim arkadaşlar. Deneyeceğim diyorum artık, benim kafa gitti. Ben bunu A yüz bir'den aldım. Ve çok uygun fiyata aldım. elli T L falandı galiba. Önce şimdi bununla cildimi bir nemlendiriyorum. Şöyle.
Uriage'ın e, dudak balmını kullanıyorum. Bu böyle vazelin gibi, bakın bitti zaten. Böyle bu vazelin gibi arkadaşlar. Şöyle sürüyorum. Bu, bundan çok çok memnunum. Bir ara e, sivilce için ilaç kullandığım dönemde doktor vermişti bana bunu ve yani bu ikinci falan alışım yani bayağı memnunum bundan. Şimdi saçımızı bir açalım bakalım saçımız ne alemde arkadaşlar. Saçımı da biliyorsunuz ki maske yaptım. Şimdi saçımı önce bir tarayacağım. Taramadan önce tabii ki sprey sıkacağım. Urban'ın e, biyotin ve kafein içeren e, toniğini kullanacağım. Ben bundan çok memnunum arkadaşlar. Bunu böyle saç diplerinize sıkıyorsunuz. Bu şekilde. Sonra ben biraz böyle masaj yapıyorum. Şöyle arkaya da sıkalım birazcık. Bayağı böyle sıkıyorsunuz. Sonra ben böyle elimle biraz böyle masaj yapıyorum ki o böyle diplere iyice bir eşit bir şekilde dağılsın diye. Bu şekilde. Bunu gerçekten seviyorum. Böyle hani saç uzatma etkili ve aynı zamanda böyle bebek saçları çıkardığını falan gayet e, gözlemledim ve hani yoğunlaştırıp e, dolgunlaştırma da yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi e, Gliss'in şu saç e, sıvı saç bakım kremini süreceğim. Bu uçlarına süreceğim ben bunu. Çünkü saçlarım şu anda o yağı sürdüğüm için biraz çok dolaşık arkadaşlar. Böyle biraz açmasına ve taramasına bana yardımcı olacak. Şöyle. Şimdi tarağımla saçım, ben böyle bir tarak kullanıyorum. Hem böyle ayrıkları olan hem de hani normal düz bir tarak kullanıyorum. Çünkü diğerleri bazen dolama yapabiliyor bende. Böyle uçtan başlayarak şöyle tarıyorum. Çünkü yukarıdan başlanıldığı zaman çok dökme yapabiliyor saçta. Ben saçımı genelde böyle tarıyorum arkadaşlar. Benim çok sevdiğim bu argan yağlı e, serumunu, yani argan yağı özlü olan e, yağını saçıma süreceğim. Ben üç tane sıkıyorum yani üç fıs yani böyle elimle ovuşturuyorum. Sadece uçlarına böyle çok az önlerine sürüyorum. Çünkü bu gerçekten bundan çok memnunum arkadaşlar. Saçımı çok iyi geldiğini ve çok yumuşattığını düşünüyorum. Ki öyle yapıyor zaten. Yani gerçekten çok çok memnunum bu Pantene'den. Yüzüme serum süreceğim. Ben bu Nivge'nin serumunu aldım arkadaşlar. Bunu BİM'den aldım. Ee, bundan gayet memnunum ve gördüğünüz gibi bayağı bitti yani. Bunu böyle bu şekilde şöyle biraz da şuraya koyalım. Böyle uyguluyorum. Bunun e, cilt yenileyici bir özelliği var ve mesela aktif sivilceye sürdüğüm zaman ben mesela bazen şey yapıyorum. Sivilcenin üstünden böyle nokta gibi sürüyorum. Böyle hani bırakıyorum öyle. E, gerçekten biraz böyle yanması oluyor ve o yanması bence iyi bir şey çünkü işe yaradığını gösteriyor. Sivilceyi söndürüyor. Ve ben en çok bu özelliğini seviyorum bunu. Bu yüzden bunu kullanıyorum aslında. Çünkü şu an sivilcelerim de olduğu için.
E, sivilceyi söndürüp izleri de iyi geliyor. Şöyle biraz da burnumun kenarına yapayım. Şöyle boynuma kadar sürüyorum yani anlayacağınız. Ve bu şekilde bırakıyorum arkadaşlarım. Şöyle bazen yüzüme böyle masajlar yapmayı gerçekten seviyorum. Şöyle şöyle size yapabilirsiniz. Şöyle. Şöyle parmaklarınıza, göz altınıza yapabilirsiniz. E, çünkü gerçekten e, yüz masajının ve yüz yogasının çok işe yaradığını düşünüyorum. Yani ben yüz yogası onu bilmiyorum ama böyle kendi kendime masajlar yapıyorum. Kaşlarımı genelde şöyle yukarıya doğru. Bilmiyorum hani ben bana iyi geliyor. Ee, kimisi bunu yapmanın iyi olmadığını söylüyor ama ben seviyorum. Şu yukarı doğru genelde bu şekilde bırakıyorum. Evet, şimdi bitti. Arkadaşlar bir krem süreceğim. El kremi. Sonra giyineceğim. Çünkü ellerim gerçekten çok kurudu. Bu yüzden de yani el kremi önemli bir şey arkadaşlar. Ee, ve bu kış aylarında gerçekten önemli. Arkadaşlar ee, şimdi giyinip geleceğim ve sonrasında artık ya sohbet ederiz ya belki bir kahve içeriz ya da belki böyle bir şeyler hazırlarım ben belki. Ee, giyinip geliyorum dostlarım. Arkadaşlar e, üstümü giyindim. Böyle geldim, biraz sizle böyle konuşmak istiyorum. Ee, neler yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl gidiyor? Memnun musunuz? Hayatınızdan, işinizden, e, okuyorsanız okulunuzdan. E, yani e, böyle hayat bazen çok hızlı gidiyor. Artık bu dönemde çok çok hızlı gidiyor. Ve tam olarak böyle insanlar ne yapacağını, nasıl yaşayacağını, artık e, sürecin ne olacağını gerçekten artık bilemiyoruz. Hiçbirimiz bilemiyoruz yani. E, hakkımızda hayırlısı olsun demekten başka bir çaremiz maalesef ki bazen kalmıyor. Bunun dışında da e, sizlerle böyle sivilce ve e, az önce böyle maske yaparken de konuştuk zaten, birazcık anlattım yani daha önce ilaçta kullandığımı. E, sivilce ve e, yüzle alakalı biraz konuşmak istiyorum sizlerle. Yani siz yüz bakımınızı nasıl yapıyorsunuz? Sivilceleriniz var mı? E, varsa bunlarla nasıl başa çıkıyorsunuz? Öncelikle bence e, ben de daha öncesinde ilaç kullandım. Ben de Aknetrent kullandım arkadaşlar ve e, gerçekten e, memnun kaldım ama ben e, yarıda bıraktım. Çünkü o zaman benim karaciğerimde bir problem oldu ve daha fazla artık ilaç kullanamayacağım için ben yarıda bırakmak zorunda kaldım. Ha böyle aşırı aşırı bir sivilcem çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor ama mesela işte şöyle, şöyle şuralarımda falan filan da var mesela, şurada var. Çünkü ben biraz uğraşıyorum, böyle elim gidiyor. Ee, bunun önüne geçebilmek için de işte atıyorum kremler, işte sivilce karşıtı koruyucu işte e, jeller falan filan bunları kullanıyorum. E, tabii ki bu bir çözüm olmuyor. Yani ellememek lazım. O yüzden mutlaka mutlaka kesinlikle ellemeyin sakın.
Onun dışında da e, ya kendinize barışık olun. Hani tamam yüzünüzde sivilce olabilir, sizi rahatsız ediyor olabilir, belki kötü görünüyor olabilir ama bunun hani geçici bir süreç olduğunu, illaki geçeceğini. Çünkü sivilce bu yani, illaki geçecek, illaki bir çözüm olacak, illaki bir e, yöntemi olacak yani illaki. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka bunun e, bilincinde olun bence. Yani sizi üzmesine izin vermeyin. Yani bir sivilce sizin güzelliğiniz veya e, güzel yapmayacak ya da sizi bir çirkin yapmayacak yani sivilcenin olması veya olmaması. Siz her zaman kendinizi beğenin ve kendinizi sevin diyorum arkadaşlar. E, videoyu bu şekilde bitirmek istiyorum. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü böyle bazen konuşmanın da bence güzel olacağını düşünüyorum. Önemli olan gerçekten sizin hissettiğiniz e, ve sevdiğiniz şeyler diye düşünüyorum. Çünkü hayat zaten bir noktada artık çok zor. İnsanlar çok zor. Çok basit bir lafla insanları kırmak veya demoralize etmek. Ama bence önemli olan şey olumlu bakmak diye düşünüyorum. Bu şu an bence yani çoğu insan için e, bunun çok zor olduğunu biliyorum. Ben de çoğunlukla e, olumlu bakamasam da bazı şeylere artık bakmak istiyorum. Ya mesela YouTube şu an video atıyorum değil mi? Belki bu atacağım ya da atmayacağım bilmiyorum. Ama ben bunu yapmak istiyorum. Çok profesyonel miyim? Hayır. Çok güzel şeyler çekiyor muyum? Çekemiyorum. Ama belki belli bir noktaya değineceğim. Ne bileyim mesela e, şu anda böyle aldığım çeyiz ürünlerini paylaşıyorum sizlerle. Arada böyle kullandığım ürünleri paylaşıyorum. Yani bir getirisi olmasa bile şu an bunu yapmak istiyorum. Çünkü benim hayalimdi arkadaşlar. Yani gerçekten hani ben e, pandemi zamanı mesela kahve videoları çekiyordum. Ama onları sildim. Çünkü sildim yani nasıl bir kafada olduğumu bilmiyorum. Böyle sildim. Sonra araya başka şeyler girdi, çekmedim. Öyle kaldı. Ama şimdi yapmak istiyorum. Ee, bu yüzden de böyle sizinle konuşmak istedim. Eğer ki sizin de bu konu hakkında yani sivilce, e, sadece sivilce değil yani yüz, ne bileyim işte hayatla alakalı, yani insanla alakalı herhangi bir düşünceniz veya paylaşmak istediğiniz herhangi bir şey varsa bana mesaj atabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Yorumlarda konuşabiliriz. E, beni takip ederseniz ve kanalıma abone olursanız ve zili açarsanız da çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.